Dünyanın en sağlam 10 otomobil markası hangisiymiş hep birlikte görelim. Videoya geçeceğim ama burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu değerlendirmeyi Amerikan merkezli bir kuruluş yapmış ve çarpışma testlerinden toplam araç marka modellerinin ortalama puanını alarak listeyi oluşturmuş arkadaşlar. En sağlam otomobillerde 10. sırayı iki marka paylaşıyor arkadaşlar. Bunlardan birisi Volkswagen, diğeri de Amerikan Dodge markası arkadaşlar. Aldıkları puan ortalamada 67. Volkswagen ve Dodge'dan sadece bir puan fazla alarak 68 puanla en sağlam otomobiller markalar listesinde 9. sıraya yerleşen marka Nissan. 8. sırada 70 puanla Hyundai var arkadaşlar. 7. sırada yine bir Amerikan Chrysler var. 71 puana sahip arkadaşlar. 71 puanla 7.liği almış. 6. sırada aldıkları ortalama 72 puanla 3 marka birden yer alıyor ve üçünü de inanın biz çok bilmiyoruz. Biri Buick, biri Acura, biri de Infiniti. Bizim çok da bildiğimiz markalar değil. O yüzden çok da konuşmanın üzerinde yorum yapmanın anlamı yok. Gel 5'e geçelim. 5. sırayı da 3 marka ortaklaşa paylaşıyor arkadaşlar. İlki Toyota, ikincisi Mini, üçüncüsü de Porsche arkadaşlar. Üçünün de aldığı puan ortalamada 74 puan. Toyota'nın hangi araçlarla kafa kafaya geldiğini buradan anlayabiliyorsunuzdur herhalde. Dördüncü sırada premium marka Audi var arkadaşlar. Aldığı 75 puanla tek başına dördüncü sırada oturmayı başarmış. Üçüncü sırada iki marka var. İkisinin de ortalama puanı 77, aldıkları puan 77. Birisi lüks marka, Toyota'nın lüks markası Lexus. Diğeri de Türkiye'nin en sevilen markalarından bir tanesi Honda arkadaşlar. En sağlamlarda ikinci sırada da iki marka var. Birisi Premium Lüks BMW ki herkesin, tüm gençlerin en sevdiği otomobil markasıdır BMW. Ama iş biraz dolgunlaşıp gerçekten araç almaya geldiğinde BMW'ye çok da yanaşmak istemezler. Çünkü BMW ile ilgili şöyle bir söz vardır. Sıfırından bahsetmiyorum. 5 yaş ve üzerinde olanlardan bahsediyorum. BMW'yi aldığında çok mutlu olursun. Satarken daha çok mutlu olursun. Çünkü bir BMW eğer kötü kullanılmışsa ve siz de çok şanssızsanız gerçekten inanılmaz büyük arızalar, tamir masrafları çıkartabilir başınıza. Bunu ben bizzat arkadaşımdan yaşayıp gördüm. 2012 model bir BMW 3 serisi almıştı ve başına gelmeyen kalmadı. En son aldığı paranın da çok çok altına satmak zorunda kaldı. Aynı dönemde ben 2016 Elantra almıştım aynı paraya. O BMW'yi hemen elden çıkartmıştı masraflardan dolayı. Ben Elantra'yı yıllarca kullanmıştım. Elantra BMW'den iyidir demek istemiyorum. Hyundai BMW'den daha az sorun çıkartır, onu demek istiyorum. Ama sağlamlığa geldiğim iş BMW en sağlam ikinci otomobil markası olarak karşımıza çıkıyor. Aldığı puan da öyle az buz değil. 78 puan almayı başarıyor. Onunla aynı puan alıp yine ikinci sırayı paylaşan bir diğer marka da Mazda markası arkadaşlar. Mazda da 78 puan almış. Yani sağlamlığını kanıtlamış bir marka olarak karşımıza duruyor. Ve geldik zirveye. Dünyanın en sağlam otomobil markaları listemizde zirvede Subaru markası var arkadaşlar. Tam 81 puanla Subaru tüm rakiplerine fark atmış durumda. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuyla ilgili. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Hoşça kalın.